Herkese selamlar diliyorum arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Trendyol Yemek'te ilk siparişe özel %50 indirim fırsatı var. Ayrıca arkadaşlar siparişlerinizden sonra 10, 15 ve 20 TL indirim olduğunu daha önce sizinle paylaşmıştım. Eğer sipariş vermediyseniz verebilirsiniz veya yakınlarınızdan Trendyol uygulamasını indirdikten sonra Trendyol Yemek linklere tıkladığınızda mesela benim paylaşacağım bir link olacak bugün. O linki tıkladığınızda bu %50 indirim size de çıkacak. Bu şekilde indirimli sipariş verebilirsiniz. Gün içerisinde farklı indirimli yemek siparişi verebileceğiniz bir tane daha yer paylaşacağım. Böyle güzel yemek siparişleri indirimli yapıp verebileceksiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Short videosu olarak paylaşmak istedim. Like'ları unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Öpüldünüz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.